Bugün sizlere yazım kuralları ile ilgili 7. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Tömer'in yaptığı sınava birçok kişi katıldı cümlesinde bakın herhangi bir yazım yanlışı yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Aselsan'da görevli birkaç mühendisle konuştuk. Bakın arkadaşlar, burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. İLESAM'ın ödül verdiği sanatçılarla görüşeceğiz. Yine burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. BOTAŞ'ta çalışan amcası dün akşam bize geldi. Dursun. TÜBİTAK'taki projeler tek tek gözden geçirildi. Bakın burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. BOTAŞ'ta çalışan amcası dün akşam bize geldi cümlesinde BOTAŞ Fıstıkçı Şahab'ın şeysiyle bitmiş. Gelen ekin sertleşmesi lazım. Yani ünsüz benzeşmesine uğraması lazım. Fakat benzeşmeye uğramadığı için burada yazım yanlışı olmuştur. Doğrusu nasıl olacaktı? BOTAŞ ta olacaktı arkadaşlar. Bunun yerine ta sesinin gelmesi gerekiyordu. Ta ekinin gelmesi gerekiyordu. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? İngilizceden yapılan çevirilerdeki yanlışlıkları ortaya koydu cümlesinde bakın kısaltmanın yazımında herhangi bir yazım yanlışı yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Mahalledeki olaylara karşı polis gerekli tedbirleri aldı. Yine buradakinde de bir yanlışlık yok. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Matematikten çıkarılan konular öğrencileri memnun etti. Arkadaşlar burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Kitabı çevirenin ön sözdeki açıklamaları yetersiz duruyordu cümlesinde buradaki kısaltmada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. 100 kilometrenin üzerindeki uzak yerlere gitmek istemiyordu cümlesinde ise kilometrenin bu şekilde yazılmaz arkadaşlar. Kilometrenin olur. Yani ölçü ve elementlerin kısaltmalarında nokta kullanılmaz. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bazı cümlelerden alınan aşağıdaki ifadelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? 20. yüzyıldaki olaylar dursun. 5 santimetrenin üzerinde burada bir yazım yanlışı yok. Bunu eleriz. Şiir, roman ve benzerleri, burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. 20 kilogramdan fazla, burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Kimyadaki mol kavramı, burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. 20. yüzyıldaki olaylar derken 20. yüzyıl şu şekilde yazılacaktı arkadaşlar. Kesme işaretiyle ayrılmaması gerekiyordu ve kısaltmadan sonra noktanın gelmesi gerekiyordu. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru, cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? TDK'nin konuyla ilgili açıklaması kamuoyunda geniş yer buldu. Bakın burada herhangi bir yazım yanlışı yok. O yüzden bunu elemiş oluruz. Bütün STK'ların aynı görüşte olması gerektiğini belirtti. Bu dursun. TBMM'nin Kurtuluş Savaşı yıllarındaki rolünden söz ettik. Burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. MEB'in müfredat konusunda daha titiz olması gerekir. Burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Komşumuzun iki çocuğu da DTCF'den mezun olmuştu ifadesinde burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Arkadaşlar büyük harflerle yapılan kısaltmalarda ekler kısaltmanın okunuşuna göre gelir. Açılımına göre gelmez. Dolayısıyla STK'ların değil STK'lerin şeklinde olması lazımdı. Doğrusu buydu. Bundan dolayı burada bir yazım yanlışı vardır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru, cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dolara ve avroya müdahale etti. Dursun. TTK belgelere dayalı daha çok araştırma yapmalıdır. Arkadaşlar burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu elemiş oluruz. İTÜ'den geçen yıl mezun olan arkadaşım çalışmaya başladı. Bakın burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Konuyla ilgili olarak İHH'den yeni bir açıklama geldi. Burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. DSİ'nin baraj gölü çalışmalarını beğendiğini söyledi. Bakın burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu şekilde yazılmaz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili yapılan kısaltmalarda kısaltmanın arasına ve sonuna nokta gelir. Burada kullanılmadığını görüyoruz. Bundan dolayı burada yazım yanlışı vardır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru, cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Profesör Doktor Mehmet Kaplan'ın Kültür ve Dil kitabını zevkle okudum. Arkadaşlar burada bir yazım yanlışı yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Şikayetname adlı hicvin yazarı Fuzuli 16. yüzyılda yaşamış bir şairdir. Burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Yasemin'in kardeşi 10 kuruşun bile değerini bilen bir insandır. Arkadaşlar bu dursun. Elazığ Malatya arasındaki yolda 110 kilometre hızla gitmiş. Bakın burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Büyük savaşın yaşandığı şehirde her metrekareye yüzlerce kurşun düşüyor.
Burada da bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Yasemin'in kardeşi 10 kuruşun bile değerini bilen bir insandır cümlesinde 10 kuruş bu şekilde yazılmaz arkadaşlar. Kuruştan sonra noktanın gelmesi gerekiyordu. Kuruşun şeklinde olması lazım. Burada kesme işaretiyle ayırmış. Bundan dolayı bu yazım yanlışıdır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 7. soru, aşağıdakilerin hangisinde satır sonuna sığmayan sözcüğün yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Hanım eli ifadesinde hecelenerek ayrılmış. O yüzden bunun ayrımı doğrudur. A seçeneğini elemiş oluruz. Kemal miydi? Dursun. Çemberli taş yine hecelenerek ayrılmış. Bunun da ayrımı doğrudur. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Aslan ağzı, bu da dursun. Miras 7, bu da hecelenerek ayrılmış. Bunun da ayrımı doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Şimdi Kemal miydi ifadesinde mi soru eki zaten kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki kesme işaretine gerek yoktu. Burada yazım yanlışı vardır. Aynı zamanda aslan ağzı hecelendiği zaman asla nazı şeklinde olur. Bu şekilde ayrılması lazımdı. Burada da yazım yanlışı vardır. Bunun da yazımı yanlıştır. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorunun cevabı hem B hem de D seçeneğidir. Bu sorunun hatalı olduğunu söyleyebiliriz. 8. soru, aşağıdakilerin hangisinde satır sonuna sığmayan sözcüğün yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır diyor. Servetten almıştı dursun. Kayseri'den geldi. Bakın özel isimden sonra gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Dolayısıyla buradaki kısa çizgiye gerek yok. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı B seçeneğini elemiş oluruz. Malatya'da gelişmiştir cümlesinde buradaki D'da arkadaşlar nedir? Bağlaç olan D'da'dır. Bağlaç olan D'da her zaman ayrı yazılır. O yüzden buradaki kesme işaretine de gerek yoktu. Bundan dolayı burada da bir yazım yanlışı vardır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Yine Esra mıydı ifadesinde bakın mı mi burada nedir? Soru ekidir. Soru eki olan mı mi kendinden önceki sözcükten zaten ayrı yazılır. O yüzden buradaki kesme işaretine de gerek yoktu. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. İlkokulu böyle bitirdi cümlesinde birleşik sözcükler hecelenerek ayrılır. Dolayısıyla bu il, ko, kulu şeklinde ayrılacaktı. Bundan dolayı burada da bir yazım yanlışı vardır. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. Servetten almıştı ifadesinde ise herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerin hangisinde satır sonuna sığmayan sözcüğün yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır? Uçurtma yaptı ifadesinde satır sonuna tek sözcük bırakılmaz. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bunun için de A seçeneğini elemiş oluruz. Müdafaa etti derken bu da bu şekilde yazılmaz. Bunun doğru yazımı da bu şekilde olacaktı. O yüzden burada da bir yazım yanlışı vardır. B seçeneğini de elemiş olduk. 1970'te doğmuş ifadesinde bakın kısa çizgi olmayacak. Burada kesme işareti olması gerekiyordu. O yüzden burada da bir yazım yanlışı vardır. Bunu da elemiş olduk. Van'dan ayrıldı ifadesinde ise Van özel isim, kesme işareti var. Kısa çizginin olmaması gerekiyordu. O yüzden burada da bir yazım yanlışı vardır. Bunu da elemiş olduk. Baş öğretmen bu şekilde ayrılır. Burada bir yazım yanlışı yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 10. soru. Kısaltması büyük harflerle yapılan ve bir sözcük gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Aşağıdakilerin hangisinde geçen kurum adı kısaltma haline getirilirse sonundaki ekte bir değişiklik yapmaya gerek yoktur demiş. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun kararı olumlu karşılandı. Arkadaşlar bunun kısaltması nasıl olur? Bakın bu şekilde olur. Buna gelen ek de bu şekilde olması lazım. B, D, D, K, N'in. Bakın bununla bunun arasında bir farklılık var. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun açıklamaları tüketiciyi sevindirdi. Peki bunun kısaltması nedir arkadaşlar? Bunun kısaltması da bu şekilde olur. Bitik in olacak. Dolayısıyla buradaki açıklamayla bakın bunun farklı olduğunu görüyoruz gelen ekin. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı vardır. Bunu da elemiş oluruz. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yurt genelindeki denetimleri devam ediyor ifadesinde ise Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kısaltması bu şekildedir. Gelen ekin de E, G, M, N'in olacak arkadaşlar. Bununla bunun da farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden C seçeneğini de elemiş olduk. Türk Dil Kurumu'nun çalışmaları hakkında genel bilgilendirme yapıldı cümlesinde ise Türk Dil Kurumu'nun kısaltması bu şekilde olur. Gelen eke bakacak olursak T, D, K, N'in olur. Ama burada nun demiş. Burada da farklılık olduğunu görüyoruz. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin mezunları bir araya gelmek için anlaşmıştı cümlesinde bunun kısaltması Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi olur. Gelen ekin de D, T, C, F, N'in olur. Bakın buradaki ekle gelen ekin aynı olduğunu görüyoruz. Bir farklılık yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
11. soru, aşağıda verilen kurum adlarından hangisi kısaltma haline getirildiğinde sonuna nin ekinin getirilmesi uygun olmaz? Türkiye Demir Çelik İşletmelerinin kısaltması T, D, Ç, İ, NİN şeklinde olur. Dolayısıyla bunun uygun olduğunu görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği dursun. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi, bu nasıl olur arkadaşlar? Ö, S, Y, M, NİN şeklinde olur. Dolayısıyla bunun da uygun olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Türk Dil Kurumu, bunun kısaltması T, D, K, NİN şeklindedir. Bunun da uygun olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Türk Silahlı Kuvvetleri, bunun da T, S, K, NİN şeklinde yazıldığı görülmektedir. Bu da uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kısaltması ise TOP şeklindedir. TOB'un olur. Açıklamaya uygun olmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 12. soru, sert ünsüzlerden biriyle biten kısaltmalar ek aldıkları zaman hem okunuşta hem de yazıda sert ünsüz yumuşatılmaz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? TÜBİTAK'ın çıkardığı birçok kitabı koleksiyon için almıştı. Burada böyle bir yazım yanlışı yoktur. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. RTÜK'ün kararı birçok kişi tarafından olumlu karşılandı. Dursun. Fisko Birliği'nin ürünleri tüketici tarafından beğeniliyor. Bakın burada da böyle bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. AGİK'in aldığı karara birçok ülkenin uyması bekleniyor. Burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Akut'un çabalarıyla depremde birçok kişi kurtarıldı. Bakın burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. RTÜK'ün kararı birçok kişi tarafından olumlu karşılandı cümlesinde ise RTÜK'ün bu şekilde yazılmaz. Bu değerli arkadaşlar bakın RTÜK ün şeklinde yazılmalıydı. Burada yumuşama olduğunu görüyoruz. Olmaması gerekirdi. O yüzden burada yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 13. soruya. 13. soruda küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde sözcüğün okunuşu esas alınır. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılır. Kısaltmaya gelen ekler kesme ile ayrılır. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır.
Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde bu kurallardan birine uyulmadığı için yazım yanlışı vardır? Yeni açılan manavdan elmanın kilogramını 3 TL'den almıştı cümlesinde bakın. Burada herhangi bir yazım yanlışının olmadığını görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Babası 10 kuruşun hesabını bilen, soran bir yapıya sahipti cümlesinde ise yine bir yazım yanlışının olmadığını görüyoruz. Bunu da elemiş olduk. Şeyh Galip'in 18. yüzyılda yaşamış büyük bir divan şairidir. Bu dursun. TRT'de akşam yayımlanan filmi çok beğendiğini söyledi ifadesinde de herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Profesör Doktor Mehmet Kaplan hakkında bize bilgi verdi. Bakın buradaki kısaltmalarda da herhangi bir yazım yanlışı yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat 18. yüzyılda ifadesinde bunun yazımı arkadaşlar 18. yüzyılda olacak. Hem burada D değil D olması lazım. Açılımına göre ekin gelmesi lazım. Hem de kesmeyle değil noktayla ekin ayrılması gerekiyordu. Bundan dolayı burada yazım yanlışı vardır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.